Tamam başladı. Ata gel. Geldi mi sana?
Yok gelmedi. Ben sadece telefondan, telefonumdan açıyorum.
Ata bence bilgisayardan da aç. Sadece bilgisayardan aç bence.
Arkadaşlar bilgisayardan açmaya çalışıyorum.
Sadece oraya G U S profile yaz.
Gus profile yazdım.
Tamam, orada bir tane sünger çıkıyor. Ona tıkla. Benim tabii o.
Evet, sünger çıktı, tıkladım.
O benim şimdi. Geldin mi?
Yok. Bir dakika geride.
YouTube. Şimdi. E Ata gözüküyor bende. Gel. Vallahi gel, gözüküyor bende.
Yok.
Bak.
Bir dakika geride.
YouTube.
Çünkü şu anda benim telefonda.
Tamam. Hemen. Bak. Ata gelsene artık. Gel.
Gel.
Ata gözüküyor bende. Gel.
He.
Vallahi gel, gözüküyor bende.
Yok.
He. He.
Bir dakika geride. Tamam bilgisayardan da tam bilgisayardan çünkü şu anda benim telefonda.
YouTube. Tamam, şu an Roblox yayınında mısın?
Tamam.
Hemen.
Evet, Roblox yayını.
Bak.
Yorum at. Ata gelsene artık.
Ben İsmail bir dakika.
Gel.
Gel.
Ata gözüküyor bende.
E, İsmail aramayı kapatsana.
Gel. Niye?
Aramayı kapatsana.
He.
Vallahi gel, gözüküyor bende.
Sesin geliyor.
He.
Aramayı kapat, sesin geliyor.
He.
Yok yok Ata. Ata yorum at. Yorum at.
Tamam bilgisayardan da tam bilgisayardan çünkü benim telefonda.
Çünkü tamam, şu an Roblox yayınında mısın?
Tamam.
Hemen.
Evet, Roblox yayını.
Bakalım.
Bak.
Yorum at. Ata gelsene artık.
Ben İsmail bir dakika.
Gel. Ata gözüküyor
Gel.
E, İsmail aramayı kapatsana.
bende. Gel. Niye?
Aramayı kapatsana.
He.
Vallahi gel, gözüküyor bende.
Sesin geliyor.
Niye?
Ben aramayı kapat, sesin
He.
Niye?
He.
geliyor.
Abone yok yok Ata.
Ata
Abone yorum at. Yorum at.
Tamam bilgisayardan da tam bilgisayardan çünkü benim telefonda.
Çünkü tamam, şu an Roblox yayınında mısın?
Tamam. Hemen.
Evet, Roblox, evet Roblox yayınındayım.
Ha, Ata orada diyor.
Tamam.
Yorum attın mı?
Şimdi attım.
Bakalım bakalım.
Attım şimdi.
Tüm can sohbet. Ata benim attığım yorumu gördün mü? S L M yazdım.
Şu an benim kanala baksana bir. Bulabilirsen.
Adın ne?
Hmm, Roblox yayını. Şu anda S L M ve Naber yaz.
Ne?
Şu an S L M ve Naber yaz.
Dur. Tamam, yazayım hemen.
Ata.
Ata yazdım.
Oğlum bende gözükmüyor.
Nasıl ya?
Benim, ben de şu an nasıl bilgisayardan Roblox yayını yapılır, YouTube fe- Facecam'siz O B S nasıl yapılır yazıyor.
Ata dur. Yayını bir daha kapatayım mı?
Tamam.